Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir P U B G Mobile videosu hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ne yapıyoruz? Sandıkları açıyoruz ve şu anda da YouTube'da canlı yayındayız. Bunu YouTube'da canlı yayında aç açıyorum arkadaşlar. Bu arada haftanın her günü elimden geldiğinde yayın açmaya çalışıyorum. Bu arada yanımda Emrah var. Emrah'cığım hoş geldin bebiş.
Hoş bulduk, iyi günler, kolay gelsin.
Teşekkür. <laughs> Oğlum niye müşteri çıkar gibi konuşuyorsun? <laughs> Evet arkadaşlar. Şimdi sandıkları açıyoruz. Önce Önce arkadaşlar bir etkinlikte falan bahsedelim. Yeni etkinliğimiz geldi. üç gün boyunca abi, pardon dört gün boyunca falan galiba. Bunları yaparsanız, bunlardan siz bilirsiniz. altmış dakika oyunda kal, bin hasar vur ve beş kill Uzi mikro, mikro Uzi veya Vektör, bir kill Kar doksan sekiz, M yirmi dört veya A V M ve iki defa takım arkadaşını kaldır. Evet bu arada video selam diyenler var arkadaşlar. Onları siz şu an görmüyorsunuz, ben görüyorum. Her neyse arkadaşlar, bu arada bir etkinlik daha var. Onu da ben size göstereyim. Nerede lan o? Hah bu. Arkadaşlar toplam on beş defa top sekize girerseniz, yani ilk sekize girerseniz, bu Livik haritasında yapsanız daha mantıklı şu an.
Top
İlk sekize on beş defa girerseniz dört tane madalyon veriyor. Abi bu efsane bir şey. Mük yani. Şimdi arkadaşlar bizim biriktirdiğimiz sandıklara gelelim. Abi görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Yani bugün şuraya parçalayacağız. Hatta arkadaşlar direkt başlıyoruz. Emrah'cığım kanka şunun direkt altı tanesini gömer misin?
altı tane mi?
Evet kanka bas.
Yani uzun zamandır da sandık açmıyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar geliyor. Hayırlı olsun da bekliyorum.
Uzun zamandır açmıyorum. Önce bir konuşmamız lazım sandıktan, yani bir o yani o da içinde bir şey hissetsin ki yani büyük bir şey çıksın.
Aynen kanka sen bugün buradan elli madalyon bekliyorum bir tane.
Yani hadi bakayım.
Hadi bismillah.
Başlıyor.
Bas abi bas.
Bastım.
iki, dört. Güzel güzel kanka güzel, sıkıntı yok. Bir tane daha sandık verdi. Premium sandığımız oldu. Güzel abi. Arkadaşlar beş tanesini ben açıyorum. Seri şekilde bir, iki, üç. Bas abicim. Evet tamam, benimki daha cenabet çıktı. <laughs> Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Canlı yayın olmasa bir şey derdim de.
O bir tane P U B G Crate geldi abi. Güzel. Ee, bir tane daha premium geldi, evet. Tamam, bir tane daha çıksa bir iki tane premium geliyormuş ya. Neyse sıkıntı yok arkadaşlar. Evet şimdi arkadaşlar şundan başlıyoruz. Kanka şunu bir tanesini açıver hemen. Seri şekilde.
Ee, açalım bir seri.
Ha dur dur dur. İçinden ne çıkıyor bak da bir.
İçinden ne çıksın bakayım.
Oha.
Oo yok yok baba, yani benim buradan bir şey tutturmam lazım normalde.
Kanka kesinlikle. Hadi bakalım.
Yani yani elim de kaşınıyor kaç gündür ama hadi bakayım Enes'i de bir şok edelim.
Geliyor gençler.
Şok oldu.
Evet şok. <laughs> Bu ne lan?
Şok ettik ya.
Geliyor gelse geliyor. Hadi bakayım. bir, iki, üç. Abi buz diyarı hakeme çıksın istiyorum ya. Vallahi Hacer'im, onu ben de istiyorum Hacer'cim.
O çıksın.
Evet başını verdi. Arkadaşlar biz böyle başlamaya devam edersek bu videoda bir şey olmayacak. Bunda ne var abi? Avuk deseni falan var. Tamam buradan kesin ben dur ben açayım bir dakika. İlk ben açayım bu sefer.
Paraşüt çıkacak.
Abi bismillah diyoruz, açıyoruz.
Paraşüt.
Tava! Of be, işte budur be.
O olur olur.
Hadi kanka sıra sende.
<clears throat> Enes'in Enes'in altında kalmamamız lazım arkadaşlar yani.
Use de kanka, kullan de. Bas kanka. Aynen kanka, şimdi benim altında kalmayacaksın. Evet.
Kalırsak sıkıntı. Hadi.
Hadi bas. Hop.
Bastık hadi bakayım.
Kanka senin bugün şansın yok. Anladım ben bunu. Arkadaşlar Emrah'ın şansı yok. Kesinlikle Emrah'ın bugün şansı yok.
Ben büyük saklıyorum.
Yani bir şey demiyorum.
Ben büyüklere saklıyorum.
Arkadaşlar otuz yedi tane klasik sandığımız olduğu için iki defa onlu vuracağız. İlk onluyu Emrah'a bırakıyorum. Kanka şuraya onluya basar mısın bir?
İyi, onlu mu?
Şuraya. Vur kanka onluyu. Bak yükseltilebilir mini bekliyorum.
Abi hadi şu şans, şanssızlığı kıralım.
Bekliyorum onu. Bas abi.
Bayağıdır kaç aydır bekliyor.
Geliyor arkadaşlar.
Hadi. Geliyor. Bakayım geliyor.
Hop güm.
Baba en az üç tane dönecek ya.
Abi yüzde yüz ben bugün bir destansı bekliyorum ya.
üç dönecek. üç dedim bak.
Hadi be.
Dön.
Güzel abi, güzel set. Güzel. Güzel kanka bak.
Baba biz dedik bizde boş yok. Bir tane daha dönecek.
O da güzel abi. O da güzel. Tamam arkadaşlar güzel.
Ne?
Setimizi aldık. Kendimize iyi iyi bakıyoruz. Setimizi aldık, gidiyoruz abi buradan. Sıkıntı yok. Arkadaşlar bu da benim, ben açıyorum şu an. Facecam yok gençler bu arada.
Enes sen de dört tane dört tane döner, ben inanıyorum.
<laughs> Geliyor abi. Kanka ben şu destansı M dört ve mini, bunların üçünden birini istiyorum ya. Ver abicim, ver. Ver oğlum.
Enes dört tane dönecek yani. İkisi sağlam, ben hissediyorum.
Evet gel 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 gel.
Sağlam indi. Bak geliyor. Bak. Dedim, dedim sana.
Güzel güzel. Çantayı abi, çanta güzel.
Bir tane daha oğlum.
Yapma be. Arkadaşlar ben bir şey çıkartamadım. <laughs> Ben buradan gidiyorum abi şu an.
Şöyle
Kanka ay işin en cafcaflı yerine geldik mi kanka? En cafcaflı yerine geldik mi abi? Bunun hepsini tek tek açıyoruz. Direkt sen altı tane ya abi. Şuradan aç, açar mısın kanka?
Niye?
Aç.
Altı tane mi?
Şuradan ha. Aman diyeyim hemen. Onlu basma sakın.
Şuna altı tane.
Bas kanka. altı tane aç abi. Bas abi.
Ben bir e, şundan çıkarmam lazım.
Kanka M yirmi dört istiyoruz. Şu kar doksan sekiz olsa olmaz mı? Bas.
E, o sürpriz.
Geliyor abi, geliyor.
Tekli mi aç? Altılı mı? Geldi.
Hadi anam.
Geldi. Geldi.
Geldi evet.
Göz.
Direkt basıyoruz abi, direkt. <coughs> Abi bir şey çıkartmamız lazım ya. Gel kanka geç biraz yanaş da.
Ee,
Bas bas da direkt Ege'inde. Tek tek abi, tek tek.
ben çıkaracağıma inanıyorum. Sen sakin ol biraz. Gelecek yani. O, o buraya gelecek.
Arkadaşlar çıkması lazım. Kanka bir dakika dur, bir dakika dur. Totem yapmamız lazım çünkü bir şey çıkmamaya başladı. Sıkıntı. Hemen abi askeri sandığımıza gidiyoruz. <coughs> Bas hanım bas. Bas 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 bas. Evet pezevenk gömleğini çıkarttığımızda göre arkadaşlar. Bizim başka bir şeye ihtiyacımız yok. Biraz premium gömelim kanka. dört tane açıyorum buradan. Var mı lan bir yükseltilebilir bir vektörümüz? Var değil mi lan? Var var. Bence var. Kesin var arkadaşlar.
Bence baş, başlık gelecek bence.
Var. Geliyor.
İşte
Hadi anam. Hadi anam. Evet, gömlek vermeye devam ediyor. Bas kanka. Sıkıntı yok. Devam ediyor arkadaşlar. Sıkıntı yok.
tamam.
Bas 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 bas.
Geldi. Ben ya gelecek ya. Ben tutturacağım. Ben bugün yani boş gitmeyeceğim buradan yani.
Oğlum küfür edersem kırmızı vermiyor işte ya. Küfür edince bir şey vermiyor.
Bu ne ya? Ben de mi küfür?
Aa bak ben, ben bu sandıkları boşuna bak boşuna biriktirdim. Yani bu mudur yani olay? Boşuna biriktirdim bu sandıklar.
Abi.
yirmi günden beri. Aa bu ne lan?
Kaç tane kaldı kanka?
Evet, chatte bir cenabet var.
Dedim.
Chat'teki cenabet kim?
Ben dedim.
Kim şu an benim videomu izleyip de abone olmuyor? Bana onu, onu bir gösterir misiniz bana? Bana şu an bir abi desin ki Enes abi ben aslında cenabetim ama senin videonu genelde izliyorum yani. Sürekli izliyorum aslında. Aç lan aç aç Emre aç. Emre aç, çok sinirlendim aç. Ha böyle bir şey olabilir mi ya?
Ben ben bu cenabete gelsin diyorum. Başka bir şey değil.
Gerçekten böyle bir şey olabilir mi ya?
Bu cenabete gelsin kanka.
Lan chat'in hepsi cenabet ya. Emre bu ne?
Baba cenabet hepsi porn izleyip
<laughs> pubg Cred açalım bari. Geliyor arkadaşlar. bir, iki, üç, dört hadi bakayım.
gel.
Hadi anam.
Hadi sevinelim acık.
Hadi anam.
Evet ananı.
Allah belanı vermesin ya. Bota var ya, elimi alkış tuttum. <laughs> Tuttu. Elimi alkış tutacaktım ya.
Ver ben de bir bot getir, ben getireyim bir getir.
Gel kanka gel. Hadi sekiz tane kaldı ondan. Daha zaten yetmiş iki tane madalyonumuz var. Onu da unutmayalım da arkadaşlar şimdi ya, bilemiyorum.
Bir de biz sarıyı şöyle altını döndersek şöyle görse biz de böyle heyecanı yapsak biraz. Bak hadi yeter lan.
Hadi anam gel. İşte budur be. Çak kanka, işte budur be.
Dedim sana ya.
İşte budur.
Ya bizde
Arkadaşlar kaskımız geldi abi. Kaskımız geldi seri şekilde. Efsane bir kask. Çok büyük bir kask.
gene elim yani işte bu cenabete gelsin bu.
Bayılıyorum. <laughs> Bunlar cenabetlere gelsin hadi bakayım.
Şansımız açıldı yani.
<laughs> Kanka geliyor. Bismillah. Arkadaşlar şu an şansımız dönmeye başlıyor. Bak köşeye böyle hafiften bir direksiyonu kırdı gibi. Geliyor. İkincisi geliyor. İzle.
Hadi altın dön oğlum. Dön artık yeter dön.
Bak verdin bak verdin.
Dön. Tamam.
Dönme tamam, sıkıntı yok sıkıntı yok. Alt tane kaldı. Bas kanka bas bas. Kar doksan sekiz istiyorum kanka bu arada.
Kanka e, sakin ol.
Kanka şu ikisinden birisi.
Sakin ol. E, bir o altın döndüreceğim ben böyle. Artık inşallah gelecek, ben bekliyorum buradan. Yani bu olur. Dön. Altın şu.
Yapma.
Kanka üçüncü de açacak sandık ya.
Olmadı.
Ben sana diyeyim. Üçüncü sandıkta bize gelecek bir şey. Ben sana diyeyim. Boş gitmeyecek buradan.
M yirmi dört istiyorum. Yani kar istiyorum. M dört istiyorum. Bunları istemek suç mu abi? İsteyen, isteyenin bir yüzü ver benim iki yüz demişler ya.
Kanka dördüncü sırayla ikinci, birinci sırada büyük hissediyorum.
Evet tamam, sıkıntı gençler sıkıntı. Yani şu an leş gibi bir şey sandık açılımı oluyor. Ee, biraz klasiğe gömelim. Kanka direkt şuradan dört tane açsana ardarına hiç bakma. Ardarına dört tane açıver. Hiç bana bakma bile.
Bir kere bas.
Bas bir kere. Bana bakma bile abi.
Bana bakma kanka. Bana bakma. Bana bakma kanka. Aa, tamam başını aldık. Bu da efsane bak.
Baş.
Cancel de. Again de kanka. Direkt bas. Bas bas bas.
Dur başından başından aşağı gidiyoruz.
Başını verdin yani arkadaşlar.
Eline silah da verecek şimdi.
Ama destansı bas. Baş yani. Tamam bas bas bas, hiç sıkıntı yok. Böyle bir şey olamaz arkadaşlar ya.
Gelmesi lazım. Bir elimize bir silah vermemiz lazım. Eline vermezsek eli boş durursa olmaz.
Bas bir daha bas. Hızlı hızlı açıyorum arkadaşlar. Hızlı hızlı açıyorum. Emrah ağzına tükürüyorum kanka, sende hiç şans yok lan bugün lan.
Pantolonu
Ne oldu oğlum sana?
vallahi gelmiyor.
Allah Allah. Arkadaşlar
Bir cenabetler çok cenabet var. Ben diyeyim sana burada.
bir onluyu açıyorum. Bir şey çıkmazsa o onlu aç yerine chatimi terk edebilir mi lütfen? Lütfen. Onluyu bastım şu an.
Bana var mı?
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Üç tane dönecek. Yes!
A K M güzel abi.
Bir daha. Şapkamı sokayım.
Şapkayı verme, ağzına şapkana tüküreyim ya.
Geldi. Geldi.
Oo! <laughs>
Dedim sana. Elek gibi gelecek.
Efsane set geldi abi. Efsane setimiz geldi. Tamam. Tamamdır abi, sıkıntı yok. Güzel set verdi. Allah Allah. Abi sonunda be.
Dedik sana kanka gelecek.
Lan bizim Fikriye de bundan vardı. Sürekli kıskanıyordum. Lan kanka bana ver falan, vermiyordu. Al Fikri o. Kanka üç üç tanesini atsana bir. Direkt seri şekilde üç tanesini bas ver.
Ya sen diyorsun ki maymundan
Destansımızı istiyorum kanka. Bak destansı istiyorum oradan. Al çık çıkartamıyorum.
erkek maymun erkek maymundan bir çocuk doğursun istiyorum. Ben de bunun üçünden birini çıkaracağım yani.
Hadi bakalım.
Gelecek yani. Ben sana sana inat. Bir de ben çakayım da üçünden. Onu da çıkarmak kolay amına koyayım.
Abi vermesi lazım ya.
Gözünü s**.
Bas bas.
Tövbe.
Ege'ne bas. Küfür yok, küfür yok.
Sinirlendim artık ya. Çıkarmam lazım. Altta kalmamam lazım. Hadi oğlum. Sinirleniyorum bak.
<laughs> Bir daha bas.
Ananı
Kanka senin şansın yok. Senin bugün şansı yok arkadaşlar.
verirsen ananı. Gelecek.
Bugün Emrah'ın şansı yok. Yok yok. Kanka senin bugün şeyin yok.
Pantolonumu sikeyim. Yok.
Küfür yok, küfür. Şerefsiz küfür etme. <laughs> Küfür etme çıkmıyor zaten bu.
Allah sinirlendim ya.
Kanka iki tane direkt P U B G Crate basıyorum ardarına. Arkadaşlar ne çıkar? Şu an bir şey çıkması lazım gençler bak. Kask aldık buradan, bir şey de çıkması lazım. Destansı istiyorum ya. Ver abi. Ver abi.
Yani sen misin cenabet lan yoksa?
Ver abi, ver ver ver. Evet yok. Zeki dur Zeki. Zeki Allah tam, tam cenabet geldi anasını. Ne diyorsun Zeki, ne? Cenabetin kralı geldi ya şu an. Arkadaşlar P U B G Crate'e devam ediyoruz. Basıyoruz son sandığım. Gerisini Emre atacağız.
Ya ben de onu olsam olmaz mı ya?
He?
Ben de onu istiyorum.
Yansın geceler. Abi işte budur be.
Gene boş çıkmıyor. İyi.
Sabah Zeki ile oyun oynarken dedim ki kanka dedim molotof desenini istiyorum dedim ya. Vallahi var ya molotof desenini istiyorum dedim. Verdi.
Yani.
Efso bir set verdi arkadaşlar. Molotof desenimiz var artık. Daha bu arada arkadaşlar bu globale gelmedi ha. Onu söyleyeyim sana. Globalde bu şu an yok. Bebişler yok. Gönder abi. Aç kanka şu iki tanesini sen aç. Emre bugün benim altımda kanka. Bunun farkında mısın?
Ben bir şey çıkarırım.
Bir bok çıkartamıyorsun.
Ben, ben bir şey çıkarırım. Üstüne çıkarım. Merak etme sen. Biz altta kalmayız.
Bak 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 bak. Ne geldi? Emrah başını çıkartmaktan bıkmadın mı? Lan videodan önce, yayından önce şerefsiz dedi ki ben de bunu çıkartacağım dedi.
Ben bunu çıkarırım.
Ağzına tükürüm çoruz senin ya.
Bizde yalan yok kanka. Bizde yalan yok.
Ama yanındaki beyaz da demiştin. Ege'ne bas.
Kanka arka, arka arkaya gelir mi?
Yanındaki beyaz da demiştin kanka. Onu beyaz istiyorum.
Yani e, biz altta kalmamalıyız.
Gelir. Ya gelir.
Enes, Enes amına koyayım ne oldu? Üretme Enes.
Evet.
Yok var.
Arkadaşlar pezevenk gömleğinin yarım versiyonu çıktı. Yapacak bir şey yok abi. Şu an P U B G kredimiz bitti. Klasiğimiz bitti.
Sağlam yok mu?
dört tane premium sandık kaldı ve yetmiş iki madalyon kaldı. Abi bunlardan sağlam bir şey istiyorum ben şimdi arkadaşlar. İstiyorum.
Ben ben dörtte bir aslan kafasını çıkarayım mı?
Aslan Avaz çıktı buraya. O tek o, onu istemiyorum. O, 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 o yok, o yok.
O zaman
Destansımız yok mu arkadaşlar?
şunu alayım mı?
Nerede o günler? İki tane ardından açıyorum arkadaşlar. Geliyor.
Bir sen aç bir ben açayım.
Öyle ama.
Kafası geldi gene.
Yani Emrah kafana tükürüm Emrah. Bas şuna bas. Emrah böyle bir şey olamaz oğlum ya.
Enes geliyor. Sıkı dur.
Bu ne kadar şanssız bir şeysin. Sana, sana ne oldu bugün ya?
Sıkı sıkı dur geliyor. Az kaldı. Sabret.
Bir şey çıkmayacak.
Kafası geldi. <laughs>
Gene kafası geldi abi ya. Tamam kas deseni iyidir arkadaşlar ama benim çıkardığım kas desen... Sen mi çıkardın lan o kas deseni?
Ben çıkarım şerefsiz. Çıkacak demedim ben.
Ha pardon. <laughs> Geliyor abi. Bismillah diyoruz, açıyoruz. Haydi bakalım.
Geleceği şey. Aslan kafası. Evet. Ve benim.
Pezevenk gömleği. En sevdiğim gömlek abi. Pezevenk gömleği. Hadi bakayım.
Kafadan gidiyor. Bugün şurada çıksa olur mu?
Kanka yok oğlum lan oğlum kıyafet çıkar lan. Set çıkar, bir destansı istiyorum ya.
Son. Hadi Enes'in altında kalmıyor. Kalmıyor.
Hadi anam kurban olan ver ya.
Dön. Ananı.
Emrah yeter, kafasını çıkardın yeter be kardeşim, yeter be. Böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar ya?
Böyle bir şey olabilir mi ya? Bitti mi sandık kanka?
Sandık bitti. Şimdi sıra madalyona geldi.
Madalyon daha mı iyi?
yetmiş iki tane. Ya, paralı işte o.
İyi mi o?
Ya para yerine geçen bir şey. Arkadaşlar madalyonun hepsini kimsenin kim ne derse desin şu an chat'teki arkadaşlarımız hepsini P U B G Craft'te atacağım. Burası abi, ben bunu istiyorum. Şunlardan biri kesin çıkacak bana. Bu destansılar çok tatlı, çok güzel ve en çok destansı burada.
Enes ben, ben sana demiştim bak şu kıyafet çıkacak demiştim. Bu bize bu bakalım hep dediğimiz önceden dediğimiz şey
Aynen bunu istiyoruz ama bakalım hayırlısı. Bismillah diyoruz, başlıyoruz arkadaşlar.
bak
Yok premium açmayacağım arkadaşlar, premium yok. Hepsi P U B G Craft'te harcanacak. Hadi bakalım bismillah diyoruz, başlıyoruz.
dört madalyona mı açıyor?
Ben çıkaracağız onu. Sen de bir tane sağlam çıkaracaksın. Merak etme. Ya o kafası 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 ne bu ya?
Ya yeter ama ya. Vallahi yeter, başını çıkardım yeter. Bu nedir abi ya?
Ama başı gelirse başı kalın.
Ya böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar ya?
Başı kalın sonu kibar.
Ya tam şunu da ver. Al bunu da çıkar. Tamam çıkar bunu da. Çıkar.
Ama her zor işleri de bana bırakın. Al bu sana girsin.
Allah Allah yeter artık, bu ne ya?
Al bu sana girsin hani. Girsin mi? Girsin de çıksın.
Emrah başından, Emrah başını yeter, Emrah yeter. Vallahi başını çıkardı yeter ya. Vallahi yeter ya.
Sonu getirsek var ya. Sonu getir.
Al birer tane, bak sizi kırmıyorum. Birer tane premium açıyoruz Emrah'la. Başka yok ama. Kesinlikle başka yok. Ha böyle bir şey olabilir mi ya? Kardeşim. Aç Emrah aç. Vallahi çok sinirlendim şu an ya.
Hmm,
Emrah şu an her şeyi sana bırakıyorum. Yükseltilebilir vektör hayırlı olsun diyek mi kanka?
Şu, bak şunlardan biri.
Hadi lan. Bas abi bas.
Onlardan biri. Gelmesi lazım. Son mu kanka bu? Geliyor. Artık dön madalyon dön. Sinirlendim ama.
Emrah kanka sen üstüne, üstünde siyah ama niye yeşil çıkıyor anlamadım. Sabahtan beri o tişörtü o gazla çıkartmakta bıkmadım ya.
Ben çıkaracağım.
Arkadaşlar geliyor. Daha var elli altı tane madalyonumuz var. Hadi bismillah.
Kanka beni germe o zaman. Biz o, onu sonunda biz mutlu girecek buradan yani, inanıyorum. Pozitif enerji.
Zeki Cenabeti D C'de ne çıkarak ki? Zeki Cenabeti şu an lobide.
Ben D C'de değilim. O, ya ha,
Lobidesin şeref daha kötü.
Dur o zaman bu Zeki'ye gelsin.
kanka bana hiç laf etme.
Zeki duyuyor mu lan beni?
Ben ben de ben duyuyorum duyuyorum. Ben değilim kardeş, ben cenabet.
Zeki
Sıkıntı yok bende.
Bas bas.
al baba bu sana gelsin. Tut geliyor.
Lan Zeki zaten şey çıkarttım, aslan başı çıktı ya.
Bak. Bak.
Ben değilim. Bak ben değilim dedim yani.
Madalyon.
Ha ha pezevenk montu çıktı.
Ne yapayım amına?
Pezevenk montu çıktı. Ne olacak şimdi buna? Allah Allah.
Oğlum pezevenk bize dedik ya Zeki'ye geliyor diye. Zeki'nin <laughs>
<laughs> Arkadaşlar istiyorum. İstiyorum.
Enes boşa uğraşma, ben çıkaracağım onu.
Oğlum o kadar o kadar
Yani sana kısmet olmayacak o. Ben sana diyeyim. O, o benim. Yani son dört şey kalır madalyon, onu da benim.
Abi bu kadar biriktirmek.
O bana bana.
Vallahi bana koyar ya, yemin ederim koyar ya. Son on bir tane sandık arkadaşlar. Abi buradan bir şey istiyorum ya.
Kanka o o şeref bana ait yani.
Tamam çıkar ya, sen çıkar, sorun değil ya.
O şeref bana ait.
<laughs> yeter ki çıksın da.
Gelecek. O K P D'ye gelecek.
He. Yok abi yok, çıkmıyor. Bu şerefsizde bir şanssızlık var ya.
Çıkar çıkar. Eder.
Dedim sana. Beni konuşturma şimdi.
Lan oğlum ya bir tane daha premium atsam ne yapsam lan?
Yok premium açma.
Yok yok, hepsini hepsini şeyde aç.
Devam devam.
R T aç. Ya da biraz askeri şey, askeri sandık parçalıyor da B P yok. <laughs>
Para mı kaldı?
Son atış benim mi?
Oy oy.
Aha işte.
Son on tane hadi. Hadi son on tane.
Aha.
Abi gene baş, Allah belanı versin, yeter artık ya.
Başına.
Lan bu ne lan? Ah bu çıktı lan, seti çıkar seti abi.
Baba.
Tamam harika baş. Ama seti de istiyorum kanka, çıkar bas.
İnşallah.
Gelsin şu set gelsin abi, yeter ya.
Hadi ya, hadi ya.
Böyle oğlum yeter lan.
Oğlum bari bir set tamamlayalım. Hep başı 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 başı.
<laughs>
Bu ne lan? Başı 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 başı. Dön artık lan, sinirlendim ha. Hadi.
A K M işte budur be.
Yeter dedik dedik.
İşte budur. Beril M yedi yüz altmış ikiye benzeyen A K M desen arkadaşlar.
Bizde bak son son dört kaldı, gördün mü?
Götlü A K M bu. <laughs>
Onu da ben basayım mı?
Yok lan son dört kalmadı lan.
Bitti değil mi?
Yok lan daha sekiz tane var oğlum, saçmalama.
Var mı? Tamam kanka, şu buradan son diyorum ben.
Emrah ne Emrah oğlum yüreğime de lan ben ne oldu bir...
Bur ben de buradan dedim bak.
Arkadaşlar şu an her kıyafetin başı var. Altını ne çıkarsa çıkar kıyafet full olacak.
Gidiyor.
Tam yani biz full set giyineceğiz. Her kıyafetin çünkü başı çıktı anasını. Şu çıktı, bu çıktı, bu çıktı. Abi yeter artık ya.
Baba silah aldık ama boş ver sen. Hadi bak.
Hadi bismillah diyoruz arkadaşlar, basıyoruz.
Oğlum bir de kar doksan sekiz hadi ya.
Bismillah olmaz bu işler. Hadi sen de çıkar bir izin veriyorum, hadi çıkar.
Vallahi kanka kar doksan sekiz istiyorum, başka bir şey istemiyorum.
Dönüyor dönüyor dönüyor. Dedim sana.
Mini on dört efsane.
Dedim sana.
Hadi bakayım.
Bak izin aldın.
Bu şerefsiz bunu da dedi ha. Bak kanka dedim şunu şunu çıkarsana dedim.
Dedim sana.
Şu e, nerede o mini deseni? Ha pardon, o yükseltebilir mi? Bunu göster. Kanka dedi, bunu, bunu çıkartayım mı lan dedi.
Aynen. Biz yayından önce konuştuklarımız böyle.
Abi böyle bir şey yok. Adam ne dedi? O ist ya ne istiyorsa çıktı ya.
Ben bir set yapacağım sana.
Allah Allah.
Ver. Ben
Gençler, arkadaşlar şu an yayınıma like atanlar, beğenenler ve abone olanlara geliyor. Emre kanka aç. Ben şu an dileğimi verdim.
kanka
Şu an yayınıma like atanlar, şu an abone olanlara geliyor bak. İzle. Aç kanka aç. Bas.
kanka açacağım inşallah, bu seti tamamlayacağız biz. Hepsi onlar için gelsin.
İnşallah.
Onlar için enerjimiz büyük.
Bas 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 bas.
Bir de yani altta kalmamamız lazım.
Hadi bismillah.
Yönlendiriyoruz ya.
Kesinlikle altta. Yok kanka altta kalmaman lazım kesinlikle.
Bir set tamamlamamız lazım.
Hadi anam ver. Ver ver ver.
Madalyon. Al.
Evet gene baş.
Baş.
Of of.
Aslında çok kötü bir şey çıkarmadık da set tamamlayamadık. Oo.
Kanka.
Öf.
Ya ne diyeyim ki artık ben sana ya.
Elek gibi var ya, ateş ediyor ya.
Allah'ım. Oğlum şu an kimse abone olmadı demek ki lan. Lan like atın lan. Şu an like yüz elli olması lazım ya.
Hadi.
yüz like nerede? Ne, ne yani? Bu nedir yani şu an?
Kanka hadi.
Aa!
Hadi izin veriyorum sana, motive veriyorum. Hadi bu bir set tamamlayacağız. Hadi. Geliyor.
Kar çıkmaz. Evet.
Al gömle. Oduncu gömle.
Pezevenk gömleğinin oduncu versiyonu geldi anasını bu sefer de. Bas kanka son beş tane bas. Çok sinirlendim ya.
Son beş ise biz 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 sonu severik kanka.
İnanılmaz sinirlendim ya. Ya sonlarda yüzümü güldürüyor da sürekli.
Biz bitti demeden bitmez.
Hadi anam ver.
Dön. Al.
Oho. Pezevenk gömleğinin e, şeyi çıktı. <laughs> Kapri.
Mont çıktı. Mont çıktı. Al şunu çıkaracağım ben ya.
Arkadaşlar destansı çıkmadı.
Ben ben bunu bunu çıkaracağım ben bunu ya.
Ben ona üzülüyorum şu an ya.
Ben kafayı taktım onu bak. Var değil mi daha? Devam et.
dört tane var. Son üç kalıyor bundan sonra.
Tamam kanka, ikisi benim biri senin. Ben çıkaracağım onu. O destansı gelecek.
A K M'nin Rockstar. Allah ya yeter abi, A K M oynuyoruz güzel silah ama yeter, ikinciyi verdim bebiş. Kanka bu arada sürekli ben bir şey çıkartıyorum, farkında mısın? Bas.
Yayın açar gösteririm bak.
Bas bas.
İzlediğinde al bu sana girsin.
Bas. Abi kaç çıkardın sen lan? Bir de mini çıktı.
Daha o zaman bu sana girsin.
Emrah sinirlendirmem lazım arkadaşlar.
Bu sana girsin.
Al bot. <laughs> Ağzına tükürüm ya. Bir de dönüyor ya. Arkadaşlar son iki sandık. Tamam, efsane setler çıktı belki ama bir tane galaksik seti mi ne çıktı şu. Neyse abi. Son iki sandığımız kaldı. Birini ben, birini o. Molotov bu arada arkadaşlar. Bunu, bunu da çıkardık.
Kanka şey, o, şeref, o şeref bana ait.
Bunu da çıkardık.
Boşa uğraşma. Devam.
Emre'nin çıkardığının adı arkadaşlar bu arada pezevenk botu. Evet, onu chatte bir arkadaşımız yazmış.
He.
O pezevenk botu abi.
He, aynen.
Gel abi gel. Bismillah diyoruz, açıyoruz.
Döner de gelirim bilmem.
A K M'nin aynısının ikinci versiyonu çıktı. Oha!
Götünü neyse.
Oha!
Ver baba ya ver.
Direkt again de again de. Bas direkt abi, bas ya.
Bu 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 bize kaldı.
Direkt bas ya. Böyle bir şey olabilir mi abi ya?
Sağlam düştü.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Sağlam düştü.
Ha bırak lan Emrah. Al al gene ayakkabı. Emrah sen ağzına tüküreyim Emrah.
Baba ayakkabı bak.
Arkadaşlar böyle bir şey yok ya. Hayatının Emrah var ya en boktan sandığını açmıştır ha. Al oh oha. <laughs> beş tane daha sandık geldi bu arada. <laughs>
Oo tamam. Şimdi görürük bu şimdi.
Ne oluyor lan?
beş tane daha sandık geldi.
Hakaret.
Al kanka al. dört tane pir, hepsini sen aç. Al pardon, ikisini sen tamam, ikisini tamam, ikisini sen aç. İkisini sen aç kanka. İkisini
Al.
Lan yok bırak bırak hepsini o açsın.
sen aç. Bas.
Geliyor.
Lan bir şey çıkartamadı lan.
Geliyor. Çıkaracağım.
Ne hepsini açsın?
Bırak bırak o aç.
Bu sana girsin lan.
Lan açamıyor, çıkartamadı, çıkartamadı. Hiçbir şey çıkartamadı.
Çıkartır. Çıkartır çıkartır.
Bas bas bas. Gel bas bas.
Bırak onu.
Hepsini bas. Bas.
Bana inananlar var. Bana inananlar var.
Gene başını çıkarttı ya. Gene başını çıkarttı abi.
Başını açtı.
Yeter lan yeter. Şunu başını çıkartma lan.
Oğlum dur seti tamamlayacağız.
Kanka yeter, başını çıkartma çıkartma. Lan seti tamamla lan. Destansı çıkart lan.
Aha.
Bas lan.
Aha destansı çıkarttı oğlum, daha ne istiyorsun?
Bas bas bas.
Al lan.
Kanka onu sürekli çıkartıyor.
Al.
Kanka zaten o da sandık verdi işte.
Tamamlayacağız.
Bas bas Emrah, son sandık bas. Bas bas ağzına tükürüm bas. Böyle bir şey olamaz abi ya.
Dur bakalım dur. Allah'tan ümit kesilmez.
Abo.
Hadi oğlum bu Enes'e girsin. Çok konuştu bugün.
Al. Basketbol kaybı çıkarıyor, böyle bir şey yok ya. <laughs> Bir de klasik sandığı açıyoruz arkadaşlar ve bitiyor.
Sen mi açtın?
Bir tane daha sandık var. Bir tane daha sandık geldi.
Hadi yeter yani.
Başka var mı kanka?
Lan bir sandık daha geldi. Büyük ihtimal.
Gelme lan, bitti bitti.
Ya gelmiştir büyük ihtimal.
Hayırlısı gene e, ne çıkarmış bak bakayım.
Bir bak.
Arkadaşlar ben bu videoya gerçekten bir şey demiyorum.
Şunu da çıkardı ha işte. Mis gibi.
Lan Emre ağzın o ne oğlum, o ne o ne? Destansı ne ki? Al.
Yapak yapacak.
Bok en şeyi bu Eflatun mu lan bu? Hangi renk bilmiyorum, mor mu oluyor?
Oğlum de destansı çıkardı çıkardı.
Hmm.
Kafasını destansı çıkardı.
Lan kafasından Zeki ben ya.
Öteki kafasında aç bana.
Neyse arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bu arada şunları bir bozdurayım abi. Abi A K M desene iki tane çıktı ya. Böyle bir şey var mı ya? beş yüz altmış tane. Abi bu mudur ne? beş yüz altmış mı gerçekten ya?
Yok abi çok kötü bir sandık açılımıydı ya. bin dokuz yüz dört oldu.
Oğlum
Oradan şuradan bir şey verin belki, dur.
o değil benim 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 gene hesap gözükmüyor sende.
Ne verdi? Buradan bir şey var mı? Yok. Arkadaşlar yapacak bir şey yok.
Ya bugün kafasından gittik.
Bugün başı bir sonraki birikimde arkadaşlar demek ki sonunu alacağız. Yani şeyini alacağız.
Set, seti tamamlayacağız yani, yapacak bir şey yok. Ee, elimizden geleni yaptık.
Neyse abi giyelim var. Kıyafetleri giyelim ya.
Bugün ne çıkarmışız bakalım mı?
Şu kaskı giyelim ya.
Bu aa, gaz, çok gaz çıkardım. Şuna baksana.
Abi başının hepsinin başı var ya.
Şu bu dört hepsini bak.
Hepsinin başı var şu an ya. Şunu giyek bari.
Aynen.
Şu mu güzel? Ha bu ooo.
Oğlum şeyi giy şeyi.
Oo güzel oldu ha.
Bu daha güzel lan.
Bak bu da ben çıkardım ha.
Panda
Ben de bu da benim.
pandayı giy pandayı.
Aa. Ha panda ben ne panda oğlum ya yapmışsın ya.
Bu da iyi.
Lan giysene pandayı.
Bu güzel güzel. Beğendim bunu. Dur çanta deseni var abi.
Evet.
Sağlam çanta deseni çıktı en azından.
Seni çıkardım kendine.
A K M'den arkadaşlar hangisini üç tane A K M deseni çıktı. Hangisini kullanalım gençler? Onu söyleyeyim mi? Ben şunu çok beğeniyorum. Şu benim P U B G Lite border vardı. P U B G Lite'de vardı. Bu da güzel.
Kanka alttaki de güzel gibi.
Ortadaki ortadaki.
Ha bu düz. Tamam bu güzel hadi. Ee, buradan mini desenimiz var abi güzel.
Ve bu evet.
Burada ne çıkmıştı? Bu, evet Molotov deseni gençler.
Evet.
Bu şu an kimse yok ha. Yani global hesapta kimse yok abi bu şu an. Bende var ama. <laughs> Tava deseni var abi.
Tava çıktı.
Tava deseni çıkmıştı.
Evet.
O seyrek sandıktan tava deseni çıkarttık anasını satayım. Boya var. Tamam burada gerek yok zaten. Şunu şuraya atlıver. Ayakkabı da... Neyse bir şey demem.
Bot. Kanka
Her neyse arkadaşlar. Güzel bir açılım oldu. Dur şu klandan şeyler alalım da primleri. Ver lan belki bir tane daha sandık. Oha. beş.
gelir gelir.
Ver ver inşallah bir şey daha verir de buradan. Son sandık.
O sandık var ya.
Ha, bir tane daha klasik geldi. Abi ben böyle beklemiyordum ya. Kesin var ya bir tane e, destansı falan bekliyorum arkadaşlar bugün ama çıkmadı maalesef.
Arkadaşlar biz biz kendi pe, kendi performansının altındaydık ama gene de bayağı bir şeyler çıkardık.
Yapacak bir şey yok.
Ee, bizim iki tane destansı çıkarmamız lazım en az.
Yani.
Olmadı.
Evet. Evet arkadaşlar bugün saçma bir sandık açılımı oldu. Güzel setler çıkardık ama o kadar güzel değil. Hep sürekli başını verdi. Oyun her zamanki gibi. Abi iki tane destansı başımız var. Şu Eflatun galiba. Video beğenseniz beğenmeyi, kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İyi seyirler, hoşça kalın, kendinize iyi bakın.
Step on the land, I've got your hand, and now we're way down, fade out. No, was it your plan? Can't understand. I love the air you bring, everything. I'm in the sun.